Kartal Çeşmesi'ne giderken bizim nerede? Şu blokların arkasında Halhal Pınarı vardı. Bu su deposunun biraz daha ötesinde bizim çeşme.
ASKİ'nin tesislerinden sonra böyle bir şey gördüm. Aradığımız Kartal Çeşme bu mu? Yok. Bu olsa olsa ASKİ'nin tahliye boruları falan olabilir. Fakat burada bir asfalt var. Deponun üzerinde miyiz? Sanki bizim Kartal Çeşme daha ileride gibi. Bence burası değil. Ay dede. Kartal Çeşme'den pek ümidim yok. Şu derenin içerisinde bakalım yaklaştık mı? Çeşmenin burada bir yerde olması gerekiyor. Buralarda bir yerde görüldüğü gibi şurada. Tahminim çeşmeyi bu izler yok edilmiş çeşme olabilir. Çeşme burada bir yerde. Kartal Çeşmesi burada bir yerde. Şu tek ağaç, toplu ağaç. Kartal Çeşmesi sizlere ömür. Zaten ümidim yoktu burada. Sadece iki tane keklik görebildim. Birini filme alabildim. Diğerini göremedim. Şu aşağıda bir şeyler var. Onun yanına yaklaşıp bakacağım. Çeşme mi acaba? Çeşmenin burada olduğunu düşünüyorum. Kartal Çeşmesi. Burası aynı zamanda Yıldırımkaya Dere'nin başlangıcı. Yani Kartal, Kartal Çeşmesi Yıldırımkaya Dere'nin bir uzantısı, ucu. E, kaynağı. Pınarı artık ne dersek. Yıldırım Dere'yi besliyor. Bakalım bizim derenin başlangıcında su var mı? Maalesef su yok. Hmm, yukarıda varmış. Orada var. Hmm. Derede su var.
Yıldırımkaya derenin üst kısımlarında su var. Akıntı var mı? Şu yukarıda var. Çok az da olsa akıntı var. Parlamasından belli. Yıldırımkaya derenin uzantısı. Dere yolla kesilmiş. Buralar kuru. Bakın burada da bir set var. Derenin önünde set var. Seti nasıl aşsın? Evet. Seti aşamaz ama buraya boru koymuşlar. Seti aşsın diye. Gölgem. Burada yaklaşık kırk santimlik boru var. Bu boruyu da bu menfez yapmışlar. Evet, bulduk. Bulduk. Yıldırımkaya Dere yolun altındaki bu menfezden geçecek. Şimdi anlaşıldı. Aman kaydı ayaklarım. Su buraları yarmış. Evet, bizim Yıldırımkaya Dere bu menfezden yolun altından karşıya geçiyor. Bunun karşıya geçtiği yeri bulmam gerekiyor. Şöyle kendimi de çekeyim. Dere peşinde.
Uzaktan gördüğüm şey de bir kanepeymiş. Şu kanepe, onu çeşmenin parçası sanmıştım. Buradan kapatıp yukarı çıkacağım. Menfezin diğer tarafına gidip bakmam gerekiyor. Çünkü Yıldırımkaya dereyi besleyen kollardan bir tanesi burası. Daha önce filmini aldığım şu iki kulenin alt tarafıydı. Buradan düşmeden inmem gerekiyor. Evet. Yıldırımkaya Dere'nin kollarından birisi daha hala aktif çalışıyor. İşte bu menfezde yolun karşısına geçiyor. Hiçbir şey görünmüyor. İki tane kule. Burada da şöyle küçük bir görüntü vereyim hatıra olarak. Bir de şöyle aşağı istikamet. Kartal çeşmeyi bulamadık. Ancak kaynağına yakın olan bir dereciğin hala aktif olarak aktığını birlikte gördük. Ve hiçbir e, lağım kokusu yok. Tertemiz. Lağım kokusu yok. Garibin sesi de çıkmıyor. Hadi hoşça kal.